Merhabalar herkese. Bugün sizlerle birlikte pürüzsüz ve yumuşacık patates püresi yapacağız. Malzemelerimiz: 4 adet patates, 2 kaşık tereyağı, 2 çay bardağı süt, 150 gram kaşar peyniri, tuz. Yapılışı: Patatesler soyulup doğrandıktan sonra üzerine su dökerek tencereye konur. Patatesler haşlandıktan sonra suyu süzülerek ezici ile ezilir. İçine tuz, kaşar peyniri rendesi ve tereyağı konularak karıştırılır. Tencere ocağa alınıp kısık ateşte sütü yavaş yavaş ekleyerek muhallebi kıvamına gelene dek pişirilir. Daha çok video gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Patates püresi tarifinin malzemelerini ve yapılışını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz tarif olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.